Selamlar herkese. Geçtiğimiz günlerde tanıtımını yaptığımız Birds Empire oyununda yeni bir etkinlik var. 10.000 dolar ödüllü bir etkinlik. Şimdi bundan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir de yorumlarda buluşursak harika olur. Şimdi etkinlikten bahsetmeden önce bir oyunumuz nedir bundan bahsedelim. Bir Telegram uygulamasıdır bu. Videonun açıklamalarındaki linkten giriş yapabilirsiniz. Oradaki linkten giriş yaparsanız bir bonusla başlıyorsunuz. Bunu hatırlatmış olayım öncelikle. Burada gördüğünüz gibi kuşlar var. Mağaza kısmından kuşlardan satın alıyorsunuz. Bu kuşlar sizlere yumurta üretiyor. Ve bunları daha sonra buradaki depo kısmından satış işlemini yapıyorsunuz. Böyle hemen satalım. Bakın mesela 667 çekilebilen altın veriyor. 667 de gümüş veriyor. Bunlarla gümüşlerle gelip mağazadan tekrardan kuş satın alıyorsunuz. Ve çekilebilir altınlarla da yukarıda bakiyemiz gözüküyor zaten. Onu da çekim işlemi yapabiliyorsunuz. İsterseniz çekmeyip buradaki menü kısmından takasçı bölümünden tekrardan bunları gümüşe de döndürebilirsiniz. Bu şekilde tekrardan kuş satın alabilirsiniz. Biz şimdi hemen buraya gelmişken elimizdekileri takas edelim. Şu anda 111.000 gümüşümüz oldu. Kuşlar kısmından şimdi öncelikle bir etkinlikten de bahsedelim buradayken. Ortadaki ödüle tıklayalım. 10.000 dolar ödüllü bir etkinlik bu. Burada kuşlar satın aldıkça sizin saatlik geliriniz artacaktır. Saatlik yumurta üretiminiz artacaktır ve buradaki tabloya gireceksiniz bu şekilde. Ne kadar çok kuş satın alırsanız o kadar çok üretiminiz artacaktır ve buradaki tabloda, lider tablosunda ilerlemiş olursunuz. Etkinliğin 10 günü kaldı. Burada birinciye 3000 dolar, ikinciye 2000 dolar, üçüncüye 1500 dolar gibi ödüller verilecek ve bu ödüller çekilebilir ödül olacak. Yani bunu size gümüş olarak vermeyecek de altın olarak verecek. Bunu direkt çekebilirsiniz. İsterseniz de tekrar gümüşe döndürüp oradan kuş da satın alabilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Burada oyundan biraz daha bahsedelim şöyle. Görevlerimiz var. Arkadaş davet etme görevleri var. Takip etme görevleri var ve diğer görevler var. Bunları da yaparak yine gümüşler kazanabilirsiniz. Yine menü kısmında referans sisteminden bahsedelim. Sizler de buradaki linkinizle arkadaşlarınızı davet ederek hem onların daha çok gümüş kazanmasını sağlarsınız hem de siz gümüş kazanıyorsunuz. Bunu da hatırlatmış olalım.
Yakında kısmında oyunla alakalı herhangi bir yenilik olduğu zaman orada belirtecekler. Çek kısmından bahsedelim. Çek de işte paranızı çekmek için BNB, Tron ve Ton olarak çekim işlemini yapabiliyorsunuz. BNB çekmek istiyorsunuz diyelim. Tıkladınız BNB'ye, üstte Enter Wallet kısmında çekmek istediğiniz adresi yazıyorsunuz. Hangi borsayı kullanıyorsanız onu yazarsınız. Altın miktarı girin diyor. Ne kadar altın çekeceksiniz onu yazarsınız. Ve alacağınız BNB de orada gözükecektir zaten. Çek butonuna da bastığınız zaman direkt hesabınıza 5 dakika içerisinde geliyor bunlar. Şimdi elimizde 111.000 gümüşümüz var. Hemen şöyle mağazadan biz biraz kuş satın alalım. 125 binimiz olsa keşke Blue'dan satın alırdık ama 111.000 için şundan 4 tane satın alalım. 11 binimiz kaldı. Ona da 2 tane bundan satın alalım. İşte bu şekilde yapmanız gereken tek şey bu. Ve üretiminiz artıyor. Şu altta bu soru işareti olan kuşa tıkladığınız zaman ne kadar kuşunuz var, işte bundan ne kadar yumurta üretiyorsunuz ondan da görebilirsiniz. Mesela ben şu anda saatte 60.000 yumurta üretiyormuşum. Ayrıca depo kısmında yükseltmeler de yapabilirsiniz. Şu anda deponun kapasitesi 2 milyon yumurta alıyor. Bunu yükselttiğiniz zaman şöyle hemen yükselt butonuna tıklayalım. Kapasitemiz 4 milyona çıkıyor ama bunun için 200 bin silver vermeniz gerekiyor. Yani ilk başlarda bunlar çok önemli değil. Zaten kaç saatte de olacaktır. Birkaç saatte bir girip bunları satabilirsiniz. Ama çok fazla üretiminiz varsa 1-2 seviye atlatabilirsiniz oradaki depoları. Şimdi ödül kısmına tekrardan bakalım. Az önce mesela 200'lerdeydi sıralamamız. Şu an 173'e yükselmişiz. Buradan sizler de üretiminizi artırarak buradaki sıralamaya girebilirsiniz diyelim ve videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I never knew she danced like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.